Hizmet idare bilgileri. Buna tıkladım. İdareniz 4734 sayılı kanunun 62. maddesinin 1. fıkrasının E bendinin 1 nolu alt bendinde sayılan idareler arasında mıdır diye sordu. Benim idarem evet dedim, onlar arasında. Dedi ki harcama yapılacak bütçe tipiniz nedir dedi. Ben merkezi yönetim bütçesini seçtim. Siz kendi idarenizle ilgili cevaplayacaksınız bu soruları. İhale, danışmanlık, hastane bilgi yönetim sistemi, çağrı merkezi hizmet alımı işlerinden herhangi birisi midir diyor. Hayır, benim yemek alımı. Peki diyor çöp toplama, cadde, sokak, meydan temizliği, bu işlerin karakteristik edimlerini içeren ve altyapı hizmetlerinin niteliğinde olan refüj ve yeşil alanların bakım ve onarımı, ot temizliği, çim biçimi, toprak işleme, arazi hazırlığı, fidan üretimi ve dikimi ve bakımı ile ağaç budama, sulama ve bakımı, sürücülü araç, iş makinesi kiralama ve benzeri işlerden herhangi birisi midir? Bu durumda buna hayır diyorum çünkü yemek ihalesini saymamış burada. İhale kapsamında birden fazla hizmet türü var mı? Hayır, yemek alacağım. Sözleşmenin süresi ne kadar? 1 yıl, 0 ay, 0 gün diyelim. Ben 1 yıl işim. İhale konusu hizmet daha önce tek başına ya da başka bir iş kapsamında ihale edildi mi? Evet, daha önce ihale ettik. İhale kayıt numarası nedir onun diyor işte. İşte 2010, 2022/12345 6 diyelim. Önceki sözleşme sürenizi belirtin diyor. İşte 1 yıl o da. İhale konusu hizmet tek başına ya da başka bir iş kapsamında 24.12.2017 tarihinden önce 375 sayılı KHK geçici 23. maddesi veya geçici 24. maddeleri kapsamında kadroya geçiş işlemleri konu olmuş mu? Hayır. Hatırlarsınız o dönemde temizlik, güvenlik personeli gibi bazı personeller kadro almışlardı. Onunla ilgili işlem yapıldı mı diye sordu bize. İhale dokümanında tam veya kısmi zamanlı çalışacak personel sayısı veya asgari personel sayısı bilgilerini girin diyor. Kamu İhale Genel Tebliğ 69 2. maddesi uyarınca hazırlanan analizlerde veya ihale dokümanında belirtilen bilgileri gireceğiz. Tam zamanlı işçilik gideriniz ne kadar diyor yaklaşık maliyetinize göre. Ben 0 dedim buna. Çalışma süresi 0, yaklaşık maliyete göre 0 dedim. Kısmi zamanlı personel için de bunları 0 dedim. Tabii siz bakacaksınız ihalenizdeki personelin oranına göre bu rakamları buraya yazmalısınız. Şuraya da geldim, bir tane ekleyelim. Dedik ki yemek hizmeti dedim ben buna %100. Dediğim gibi siz kendi işinize göre bunu yapacaksınız. Ben şu an sadece deneme olarak bunu yapıyorum. O yüzden bu rakamları böyle afaki olarak yazabiliyorum. Burada da 62 maddesinin E bendinde personel çapına dayalı hizmet alımı olmadığını gösteren ifadeyi yazın diyor. Ben Şimdi böyle rastgele bir şey yazıp geçiyorum ben ama siz bunu düzgün bir şekilde mutlaka yazmalısınız. Açıklamanızı personel çalışmasına niye dayalı olmadığını yazmalısınız. İşte dersiniz ki bu bir malzeme yemek hizmet alımıdır. Personel çalışmasına dayalı olabilmesi için %70'ten fazlasının işçilik olması lazım. İşte süreklilik arz eden bir iş olması lazım. Aynı zamanda personelin haftalık çalışma saatinin tamamını burada geçirmesi lazım gibi bilgiler olmalı. Bunların hepsini bir arada değerlendirdiğimiz zaman bizim işimiz bu kapsama girmediğini görüyoruz gibi buraya açıklama yazabilirsiniz. Yukarıdakileri okudum, anladım, kabul ediyorum şeklinde bir metin var. Bunu da işaretledikten sonra ihale yetkilisinin adını yazarsınız ve bilgileri kaydet butonuna basıp bu işlemi geçersiniz arkadaşlar. Sonra geri dön tuşuna basıp buraya geldiniz. Sonra onayla dediğiniz zaman onaylama işlemini gerçekleştirecek ve bununla ilgili geçerli işlemleri tamamlamış olacaksınız. Arkasından da artık diğer işlerimizi yapacağız. İlanın gönderilmesi, ilanın parasının ödenmesi gibi işlemler ve daha sonrasında da ihale işlemlerini gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Bu konularla ilgili anlatacaklarımız bunlardan oluşuyordu. Bundan sonrası için sonraki videolarımızı takip edin arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.